Birleşen gönülleri de Cenab-ı Mevla İslam kardeşliği adına arşının gölgesine alacak, cümlemizi o dostlardan eylesin Rabbim. Bu mübarek ayda dillerimizi Allah diyen diller eyleye, kollarımızı birbirimizi kardeşçe ve yetimleri de şefkatle kucaklayan kollar eyle ve tenlerimizi de, nazik tenlerimizi de cehennem ateşinden kurtulan tenler eyle. Şu sofrayı kuranları, sponsor olanları ve çok değerli belediye başkanımız Cüneyt Yüksel Bey'i, afiyetle yiyenleri, Allah'a kul olanları, Allah birdir diyenleri Mevlam iki cihanda aziz eylesin. Bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Hastalarımıza da şifalar ihsan eylesin. Lillahi Teala. Fatiha.
Sayın Başkanım, kıymetli komşularımız, Süleymanpaşa Belediye Başkanlığımızca düzenlenen gönül sofralarımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Milletvekili adayım Sayın Gökhan Diktaş'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Artık Ramazan ayının elveda dediğimiz son dönemine girdik. Rabbim tutmuş olduğunuz bütün oruçları kabul eylesin. Yapılmış olan hayır, hasenat, ibadetleri dergâh izzetinde kabul eylesin. İnşallah Kadir Gecesi'ne de varmak nasip olsun. Daha sonrasında da hep birlikte milletçe bayrama kavuşalım diyorum. Öncelikle belediye başkanımıza bu gönül sofralarını Ramazan ayı boyunca devam ettirdiği için bu ciddi büyük katılımlarla Ramazan ayının birliği, beraberliği, huzuruyla bizleri bir araya getirdiği için çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte ülkece bir seçim dönemine girmiş bulunmaktayız. Ben de Çorlulu bir kardeşiniz olarak aday adaylığı dönemimiz, daha sonra da adaylığımızın uygun görülmesiyle birlikte sahalardayız, bu yollara çıktık. Allah'ın izniyle güzel bir ortam var. Öncelikle Süleymanpaşa'da yıllardır gördüğümüz yapılan hizmetleri bizler de Çorlular olarak büyük bir gururla takip ediyoruz. Bunları öncelikle genel seçimlerden sonra da belediye seçimleri dönemine gireceğimiz malumunuzdur. İnşallah ilk başta hedefimiz Türkiye Yüzyılı hedefleriyle doğru adımlarla birlikte baştan ülkemiz, milletimiz için güzel bir seçim süreci geçirip başarıyla, zaferle çıkıp daha sonrasında da durmadan önümüze bakıp yolumuza devam edeceğiz.
Şimdiden hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Kıymetli vekilimize konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Şimdi her gece bu sofralarda buluşmamızı sağlayan Süleymanpaşa Belediye Başkanı Sayın Cüneyt Yüksel'i alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Kıymetli hemşehrilerim, öncelikle her birinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Gönül soframıza, gönlünüzün içine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Keşke buradan bir görebilseniz. Her akşam Allah'ıma binlerce kez hamdolsun. Arabı, Romanı, Gacası, Kürdü, Türkü, Alevisi, Sünnisi demeden herkes bu gönül sofralarında bir arada şanlı bayrağımızın altında, güzel ezanlarımızın eşliğinde oruçlarını açıyor. Yüce Mevlam bizim birlik ve beraberliğimize kıyamete kadar zeval vermesin inşallah. Değerli hemşehrilerim, çok fazla uzatmak istemiyorum çocuklar için çünkü biliyorsunuz gösteriler var ama bir iki şey söylemem lazım. İnanın o kadar zor bir dönemden geçti ki özellikle pandemiyle birlikte 2 yıl boyunca çok ciddi insanlarımız vefat etti, hastalıklar yaşandı. Onun hemen arkasından dünyada belki de çok az eşine rastlanır büyük bir ekonomik krizle karşı karşıya kaldık. O yetmezmiş gibi 11 ilimizde 50 binden fazla canımızın kaybettiğimiz çok büyük bir depremle imtihan olduk. Allah'a hamdolsun bu millet birlik ve beraberlik içerisinde tüm dünyaya örnek olacak şekilde o bütün yaralarını sarmayı başardı, başarmaya da devam ediyor. Allah izin verirse buna yürekten inanıyorum. Biz 2023'ten sonraki süreçte bu yıldan sonra hep beraber bunu hissedeceğiz. Çok daha farklı yerlere geleceğiz. Bizi yıllardır bölmek isteyenler, dikkat edin benden büyüklerimiz var, çok daha iyi bilirler. Yıllarca Alevi-Sünni kavgalarıyla, sağ sol kavgalarıyla bu milletin arasında her türlü fitneyi sokmaya çalıştılar. Beceremediler. 15 Temmuz darbe girişimi denen büyük bir hainlik operasyonuna karşı karşıya kaldık ki bence bu istila girişimiydi. Bunun meyvelerini Suriye'de görüyoruz. Ne olur sosyal medya özellikle gençleri takip etsinler. Yunanistan sınırında adalarda birileri binlerce tank yiyor. Bunu Rusya için değil. Biliyorsunuz hemen kuzeyimizde de çok büyük bir savaş oldu. Herkesin derdi bu topraklarda ki insanların birlik ve beraberliğini bozup bu toprakları işgal etmek üzerine kurulmuştur. Bize Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hediye ettiği, armağan ettiği bu toprakları bu büyük millet birlik ve beraberlik içerisinde kıyamete kadar da koruyacaktır. Bunların hiçbirimizin şüphesi yok. O yüzden diyorum ki Yüce Mevlam bizim birlik ve beraberliğimizi kıyamete kadar daim eylesin. Aramızda kimsenin fitne sokmasına müsaade etmesin. Ben her birinize nice nice güzel Ramazanlara ulaşmayı, nice nice güzel bayramlara ulaşmayı Yüce Mevlam'dan niyaz ediyorum. Sizleri Allah için kalben seviyorum. Kalın sağlıcakla, her şey gönlünüzce olsun.
Kıymetli başkanımıza konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Küçük hanımlar, küçük beyler sandalyelerini alıp ön tarafa gelebilirler. Hacivat ve Karagöz birazdan sizlerle olacak. Pamuk şeker ikramımız da devam ediyor.